Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle güzel bir kenar örneği yapacağız. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de gayet iyiyim. Şimdi şöyle örneğime e, zincirle başlayayım arkadaşlar. İki zincirimi çektim, düğümümü yaptım. Şuradan ilmeğimi bağlıyorum. Bak şöyle bağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim arkadaşlar. Şimdi şurayı şöyle dolduracağım. bir, iki, üç, dört tane trabzan yapacağım için şu ikili ikiyi bırakıyorum. Şuradan bir tanesine sık iğne yaptım. İlkine bir tane zincir bıraktım. Başını doladım ve böyle yarım trabzan yaptım. Başını doladım ve bir trabzan yaptım. Tekrar başını doluyorum. Arkadaşlar, pardon, bir daha batalım. Şöyle bir trabzan daha yaptım. Başını doladım ve en sonuncu önce bir, sonra iki, sonra iki olacak şekilde şöyle örneğimizi yaptık. Şöyle bağlıyorum buraya arkadaşlar. Bakın bir, iki, yan yana üç tane batıyorum peçeteme. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Bir zincir bıraktım. İkinci zincirime bir sık iğne yaptım. Başını doluyorum. Bir tane yarım trabzan, başını doladım. Bir trabzan ikili, bu da ikili ve en sonuncu trabzanıma da şöyle önce bir, sonra iki, sonra üç olacak şekilde trabzanımı yaptım. Bakın şu şeyi şöyle örneğimi bağladım. bir, iki, üç tane yan yana trabzanımı yaptım. Bakın arkadaşlar, şu şekilde örneğimiz. İsterseniz bunun üstüne de başka örnekler de yapabilirsiniz. Öyle örnekler de var. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirimi çektim. Bir zincir bırakıyorum. İkinci zincirime bir sık iğne. Bir tanesine yanına yarım trabzan.
Onun yanına ikili, onun yanına ikili yaptım. En sonkine, en son şuradaki zincirime de batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim ve köşeme arkadaşlar battım. Bakın tam köşeme denk getirdim. Şimdi buraya bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Ee, şey olsun diye, büzüşme olmasın diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Köşeme aynen tekrar yapacağım öyle. En sondakinde üçlü yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki yapıyorum. Ve tam battığım yere tekrar batıp şu şekilde bakın köşemi oluşturdum. Şimdi yan yana üç tane batıyorum. İsterseniz şu örneği böyle de yapabilirsiniz ama o zaman olmuyor arkadaşlar. Ben onu da denedim. Olmuyor. Ya buradan bu şekilde olmuyor. Şöyle olması gerekiyor. Bu şekilde oluyor ancak. Ben onu da denedim ama yap, düzgün durmadı. İsterseniz siz de deneyin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirimi çektim. Yine aynı işlemleri devam ediyorum. Zincirimi de tek kanat battım. İsterseniz çift kanat da batabilirsiniz ama biraz zor oluyor arkadaşlar. Bir de düzgün durmuyor. O yüzden bu şekilde yaptım. Siz de deneyebilirsiniz. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Örneğimi şöyle bağladım. Bakın arkadaşlar, hem böyle arkası da bu şekilde, hem arkası düzgün duruyor, hem önü gayet düzgün bir örnek oldu. Hemen bir tane daha yapacağım arkadaşlar sizinle beraber. Ondan sonra videomuzu sonlandırırız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aa, tığım çıkmıyor. Trabzanlarımı yapıyorum.
Benim bu ipim biraz yumuşak. Birazcık daha sert iple yaparsanız, floş iple arkadaşlar, hiç böyle şey olmaz. Gayet sık şey durur, sabit durur. Benim bebe ipi kullandım. Elimdeki ip bu, bu vardı. Ee, pembeyle yapmak istediğim için daha doğrusu bunu kullandım. Bakın arkadaşlar, şimdi örneğimize şöyle bir bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi gayet şık, güzel bir örnek oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar bu örneği. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. İnşallah daha güzel videolarda ve daha iyi yayınlarda görüşürüz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.